Haftanın içinden herkese mutlu günler. İş dünyasında yeni gelişmeler var. Gelin birlikte bakalım. İDO'yla Ege Adaları seferleri başlıyor. 37 yıllık denizcilik tecrübesi, güçlü filosu ve uzman ekipleriyle deniz taşımacılığında önemli bir kitleye hizmet veren İDO, 2025 yılı Ege Adaları sezonuna 29 Mart'ta başlayacak. İDO'nun bayram dönemine özel olarak düzenlenen Ege Adası seferleri, Seferihisar Samos ve Kuşadası Samos hatları bayram süresince hizmet verecek ve 2025 yılı sezonunu başlatmış olacak. Filli Boya Çanakkale'nin tarihi mirasına desteğini sürdürüyor. Filli Boya 6 yıl önce Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alanı'nın ebedi destekçisi oldu ve bölgeye bakım, koruma ve yenileme desteği vermeye başladı. Çanakkale ruhunu gelecek nesillere aktarmayı hedefleyen Türkiye'nin en çok tercih edilen boya markalarından Filli Boya, Büyük Zafer'in 110. yılında da bölgedeki çalışmalarına devam ediyor. Adana portakal çiçeği kokusu ve çocukların neşesiyle renklenecek. Bu yıl 13. kez düzenlenecek olan Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı 4-13 Nisan tarihleri arasında Dünya Çocukları ana temasıyla Adana sokaklarında kutlanacak. Festivalin fikir önderi Toyota Türkiye CEO'su Ali Aydar Bozkurt, Ayşe Arman'a verdiği röportajda dünyanın her yanından çocuklar Adana'ya gelsin, portakal çiçeği kokusunu hissederek dostluk ve barış duygularını burada yaşasınlar istiyoruz dedi. İzocam Türkiye'nin süper markaları arasında. Türkiye yalıtım sektörüne 60 yıldır liderlik eden İzocam, köklü ve yenilikçi marka gücünü bir kez daha kanıtlayarak Super Brands Türkiye araştırmasında Türkiye'nin süper markaları arasında yer aldı. İzocam bununla birlikte yıllardır sürdürdüğü çevreye duyarlılık, yenilikçilik ve sürdürülebilirlik stratejisini geleceğe taşımaya hedeflediklerini belirtiyor. Yurtbay Seramik sürdürülebilir çalışmalarıyla farkındalık yaratmaya devam ediyor. 22 Mart Dünya Su Günü dolayısıyla su tasarrufuna dikkat çeken Yurtbay Seramik, herkesi suyu tasarruflu bir şekilde kullanmaya davet etti. 22 Mart Dünya Su Günü artan su krizinin sosyal ve ekonomik kalkınmanın sürdürülebilirliğini tehdit eden bir olgu olduğunu vurgulamak için her yıl düzenli olarak kutlanıyor. Yurtbay Seramik bu yılda çevreye saygılı bir şekilde üretim yaparak sürdürülebilir bir dünya için hayata geçirdiği çalışmalarını devam ettiriyor. Paşa Bank'tan otomotiv sektörü için 300 milyon liralık destek. 2020 yılından bu yana sunduğu alternatif yatırım aracı varlığa dayalı menkul kıymetlerle yatırımcısının yüzünü güldüren Paşa Bank, yeni varlığa dayalı menkul kıymetler ihracını bu kez otomotiv sektörü için gerçekleştirdi. Seyidoğlu Otomotiv adına gerçekleşen 300 milyon lira tutarındaki ihraç %49 getirisi ve 186 günlük ortalama vade yapısıyla nitelikli yatırımcılara sunuldu. Vodafone Vakfı'nın Global Hackathon'ını kazananlara Bükreş'te ödülleri verildi.
Global Vodafone Vakfı'nın Avrupa genelinde 6-19 yaş arası çocuk ve gençlere yönelik olarak düzenlediği Hackathon'da dereceye girenlere ödülleri Romanya'nın başkenti Bükreş'te verildi. Törene Türkiye birincisi Ekolix takımı da katıldı. Etkinlikte ülke birincileri yaratıcılıklarını ve çığır açan fikirlerini uluslararası alanda sergileme fırsatı buldu. Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yeni atamalar var. Türkiye'nin önde gelen gayrimenkul yatırım şirketlerinden Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yönetim ekibinde önemli bir değişikliğe imza attı. Şirketin yeni genel müdürü Ahmet Erol Arman olurken uzun yıllardır Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Genel Müdürlüğü görevini yürüten Nurdoğan Topuz, Nurol İnşaat Genel Müdür Yardımcısı görevine getirildi. TİAD Genel Kurulu'nda Murat Akyüz güven tazeledi. Takım Tezgahları Sanayici ve İş İnsanları Derneği 23. olan Genel Kurulu'nu tamamladı. Mevcut Başkan Murat Akyüz üyelerin desteğini alarak yeni dönemde başkanlık görevini sürdürmeye hak kazandı. Genel kurulda sektörel gelişim ve sürdürülebilirlik hedefleri yeniden öncelikli konular olarak belirlendi. İş dünyasından gelişmeler aktardık. Haftaya yeni haberlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.